Bugünkü videomuzda metin formatlamada kullanılan etiketleri göreceğiz arkadaşlar. Bu etiketler yazdığınız metnin daha etkili, daha güçlü olmasını sağlayan etiketlerdir. E, metini görüyorsunuz. Gördüğünüz bu metinde e, kullanılan etiketler sırayla neler, nasıl bir etki yapmış hepsini göreceğiz arkadaşlar. E, ilk kısım olan web tasarımı ve H T M L yazısının olduğu yerde H bir etiketi, yani başlık etiketleri kullanılmış. E, bir tane H bir, hemen peşine de H iki kullanılmış. Alt başlık olduğunu göstermek için. Onun haricinde e, web tasarımı kelimesinde strong'la güçlendirilmiş. Bu strong kelimesi e, kelimenin manasını da belirtmek için yapılan bir vurgulama etiketidir. E, sırasıyla devam ettiğimizde işte eğik yazım, eğik yazımla, italik yazıyla vurgulamayı görüyoruz. E, onun haricinde neler var? E, işte sub ve sup etiketleri var. E, burada metinde açıkladığı gibi e, özelliği var. Onun haricinde de şöyle bir özelliği var. E, molekülleri yazarken e, sub'u kullanabilirsiniz. İşte H iki O'daki ikiyi yazabilmek için. E, sub'u da e, formüllerdeki metrekare ya da e, E eşittir M C karenin o ikisini yazabilmek için kullanılan sub'dur. Bunlar metinlerde kullanırken çok dikkatli olmak gerekiyor. E, mark etiketini kullanmış. Bu mark etiketi e, alanın altını sarı renge boyayacak şekilde dikkat çekmek için yapılan vurgu etiketidir. E, bunun haricinde ne var? E, yine burada mark etiketi, strong etiketi, e, small etiketi var mesela. Small etiketi yazıyı küçültür. Şurada gördüğünüz yazıdaki gibi e, diğer yazıdan daha küçük bir hale getirir. E, em etiketi var. Yine strong gibi vurgu etiketidir. E, bunun haricinde pre özelliğini kullanmış. Pre de daha önceden şekillendirilmiş, biçimlendirilmiş bir yazıyı boşluklarına ve satır sonlarına dokunmadan aynı şekilde aktarma işine yarayan etiketimiz. Pre ile de şurayı yazmış.
Bu şekilde etiketleri kullanılarak yazılarınızı daha vurgulu, daha etkili, daha okunabilir hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. İleriki derslerde görüşmek dileğiyle.